Ayda o.
Ne?
Abu. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Seyyid kaçmadı.
Bu oyun kaçmaz ne oynuyoruz bugün kızım? <laughs> Heyecanlı çok.
Hani Hello Neighbor'ın ormanını.
Arkadaşlar Hello Neighbor'ın gizemli orman evini oynuyoruz. Bakalım bu bölümde neler bekliyor bizi. Oyunumuza geçelim mi? Oo arkadaş bu ne böyle ya?
Ne güzel gezinsene.
Buralarda. Kızım şurası bizim evimiz mi?
He, bakalım bakalım.
Yok arkadaş gidemiyoruz. Burada biz evsiziz gibi geldi bana. Aynen biz evsiziz kızım burada. Şuradan şuradan şöyle çıkalım. Ha? Bakalım şuradan ne varmış. Aa! Ne oluyor ya? Gelme abi sen. Sen gelme bizim yanımıza. Vallahi bak geriliyorum ben ha. Şunu aç bakayım. Aktif mi bu? Bu aktif. Tamam. Şimdi şurası var. Şuradan bakalım bakalım ne var bir şeye. At bakalım. Abicim burada ne var? Hiçbir şey yok burada. Orada bir şey var ama biz göremiyoruz. Ev var. Evde ne var burada? Orada bir şey var. Burada. Oo bayağı bir gizemli. Allah ne oluyor ya? Çekmece tokat attı bana. Aa nereye açtı? Beyaz anahtar lazım ya.
Ne bir anahtar.
Nereden bulacağız şimdi onu? Burası kapalı. Burası kapalı. Orayı açtık. Şuralarda bir şey var mı? Ha, diyor bak. Burada yok bir şey. Ya orada kesin bir şey vardı da.
Bak bu ses geliyor. Hı hı.
Melker abla ne yapıyor ya?
Bak bak.
Yalnızlıktan ölüyor burada. <laughs> Söyle canım.
Hı hı. Ses geliyor bana.
Kızım çıldırıyor çıldırıyor orada. Bunların arkasında hiçbir şey yok.
Baba.
Yıktık. Allah evi, adamın evini darma duman ettik ya. Ayıp değil mi yaptığımız?
O ne şu mezarlık gibi şey?
Aa, bu ne? Burada bir şey yok. Burayı kazacağız kesin. Burayı kesin kazacağız. Aa bura. Buraya saklanıyor. Çık buradan canım.
Yukarı çık bir.
Kızım mecburen şunun altında belki bir şey olabilir.
Bir şey varsa.
Şunu at dışarı. Adamın evini var ya girdik. İki dakikada darma duman et. Bu ne? Fener. Fener kalsın.
Ha fena.
Şimdi şuradan. Ya ya. Bu ne biçim kapı arkadaş ya? Bankada bile böyle güvenlik yok ya. Bu ne ya? Vallahi bir şey diyeyim sana bak. Şu kapıyı açtığımızda Hello Neighbor'la karşılaşmamız an meselesi yok değilmiş. Tamam. Bu ne? Burada bir şey yok. Bu ne? Hiçbir şey yok. Burada bomboş gidiyor böyle.
E tuvalet bile yok canım.
Ne yapacağız şimdi? Çekmece. Aç şunu.
Açtım.
Abi sakın gelme bak. Gelirsen burada işimiz biter. Aç şu çekmeceyi. Bir şey var mı?
Aa
Anahtar! Ne anahtarı ya? Vidaymış ya. Somun ne? Neyse artık. Şimdi ben ana... Gel git buradan bakayım ya.
Atsana anahtar.
Aç şurayı.
Atsana baba, at at at.
Yusra burada bir şey var mı? Geldi.
Baba anahtar var şurada.
Anahtar değil o. Nerede? Geldi.
Bak şurada. <laughs>
Kapat şunu. Abi kapattık. Buranın güvenliğini kapattık. Şimdi sen düşün. Hello neighbor.
Allah! Tekme attı.
Ne?
Bana masa tekme attı. Masa tekme attı. <laughs> Ya, aa, burada bir şey var. Aktif ediyor, kapatıyor. Ne oluyor?
Ne kapatıyorum.
Ben gidiyor. Abo, bu buradan nasıl geçeceğiz biz? Kendi kendimizi sıkıştırdık. Wilson! Wilson! Wilson abi ne yapıyor?
Valla tekme kapattıracağız.
Neyse o gitsin, biz burada işi... Kızım tekmeyi koyduğu gibi adam. Bir şey diyeceğim ya. Allah Allah, bu ne?
Ne valla gitti ya.
Burada bir şey var mı? Adam tekme attı ya. Acımasız, vicdansız. Aa, çıktık.
Ne işim E kilitli.
Burada kilitli. Abi anahtar yok ya. Ne oluyor?
Hayır, anahtar sıkmış ne?
Yusra anahtar bir tane yok kızım. Bu ne? Bunu almıyor.
Anahtar bir tane yok dedim.
Şurada bir şey var. Aha, aha buldum buldum.
Anahtar değil.
Sıkıştı. Al şunu ya. Şuraya at. Abi. Beni sıkıştırdı. Ya bu ne ya? Ya sıkıştık ya. Böyle saçma bir şey olmuyor. Gel bakayım. Senin. Hello neighbor. Açıyorum burayı. Ana açtı. Oo. Ya bunların burada ne işi var? Attık hem oraya ya. Aç şu kapıyı.
Aç.
Yavrum açsana kapıyı. Ana. Bu oo. Tamam. Versene, işaret ediyorsun burada bize. Aa, anahtar içindeymiş. Anahtar içindeymiş.
Sen de öyle baba.
Aldım aldım aldım. Tamam, bu mavi kapı nerenindi? Mavi kapı. Abi, adam devamlı böyle <coughs> yapıyor. Kafayı yedi bu ya.
Kafayı yemiş abi.
<laughs> Yusra bu iyice. Bu nereye açıyor? Ne oluyor?
Baba.
Yüreğime iniyordu bak, yanlış yapıyorsun Hello Neighbor.
Ödüm.
Çok ayıp ediyorsun. Üstümüze üstümüze varıp duruyorsun ya.
Ödüm patladı.
Yusra ne patladı. Şimdi biz ödülü nasıl tamir edeceğiz ya? Bak çok... Burada perişan oldu çocuk ya. Aa, nereye çıktık gene? Abi her yer bir şey, her yer bir şey. Aç şurayı. Gelmeden açalım. Şunun arkalarında genelde bir şey. Ne bu? Kuru fasulye mi? Ne bu? Kuru, kuru fasulye konser... Kuru fasulye konservesi. <laughs> Hello Neighbor'ın en sevdiği yemek kuru fasulye. Arkada bir şey var mı? Tabağı ver. Her şey olabilir. Erime olmasın lütfen. Aynen öyle. Heh, aç şurayı. Şurayı aç. Şurayı aç. Burada bir şey yok. Bak çıldıracağım ya. Bu ne? Söyle ne diyor? Ne söyle diyor? Bir şeyler diyor. At şunu.
Ha, şöyle bir şey ya.
Mavi kapı nerede? Dünya var burada.
Şurada bir şey var.
Oynuyoruz. Bu ne? Bu bir yere...
Ne bileyim.
Ne oluyor?
Ne ben
Yusra bu anahtarı nereye sokacağız kızım? Ana hiç arkaya bakmadı. Şuradan şöyle.
bilmiyorum.
Kaçtık. Adam çıldırıyor. Bir dakika ya. Bu kapı nereye açabilir sence?
Bilmiyorum.
Bu ne ya? Bu ne ya? Ver bakayım şunu. Aç bakayım. Anahtarı. Aa! Şunu atalım şurada dursun. Gel bak. Şu, şu kutuyu at bunu buraya.
Abi ne bu ya? Aynı yeri gösteriyor.
Kızım karman çorban ortalık. Bu ne? Sinema mı oynatıyor Hello Neighbor burada?
Ne?
Şimdi nereye çıkalım? Bak şurada gidiyor.
O.
Buradan. Aa yukarı. Bir şey merak ediyorum. Çok merak ettim.
Merak etmiyorum. <laughs> Ben direkt <laughs> direkt yukarı çıkıp sıcak temas yaşayalım hemen camla. Hemen gidiyoruz. Allah, buraya nasıl çıkacağız? Çıktık vallahi. Ortalık yıkıldı şimdi. Ortalık yıkıldı. Bu ne? Abi şu plakla da şurayı kır. Gir şuradan içeri. Tamam. Şimdi.
Şu plak.
Ya ben verdim. Mavi kilit gördüm bir yerde. <gasps> Abo geliyor. Kaçtı burada. Hop. Tamam, daha nereye gelecek? Buraya gelemez herhalde. Tamam, o aşağı indiyse biz buradan yukarı çıkıyoruz demektir. Tamam, çık canım. Çık canım. Zıpla.
Gelemez ki, gelemez ki, seni.
Zıpla. Yusra çıldırdı arkadaşlar. Korkudan. <laughs> Tamam, sakin ol kızım. Dur, kut buldum. Nereye açtı? Allah'ım ya Rabbim ya. Kaldırıyoruz, indiriyoruz, çıkarıyoruz. Hiçbir şey olduğu yok. Nereye gidelim? Zaten Hello Neighbor var ya. Barut gibi ya. Çat patlayacak şimdi. Cam kapanmış. Allah Allah. Ver şunu.
Ha, camımız kalkıyor ya.
Ya tamir ediyor ya. Geliyor mu? Bak gireceğim gelecek şimdi. Gireceğim gelecek şimdi. Öyle bir de enteresan bir şey bu yani. Anladın mı? Böyle enteresan işte. Çık. Çabuk çık. Elini uzatır. Gel buraya. Ne oluyor? O bu abarttı iyice. Şuradan gidelim ya. Şuradan çıkıyorum. Anda mavi anahtarı buldum. Aç bakayım şurayı. Ne oluyor? Bura neresi?
Ana.
Allah, nereye girdik biz ya? Yusra bu ev var ya efsaneymiş. Anda anahtar buldum. Gel buraya. Yusra elini uzat kızım. Elini uzat, alabiliyor musun? Bak çek. Aa, aldım. Allah var ya terledim burada ya. Şurayı aç bakayım. He, bu kapı buranınmış. Bura nereye açılıyor? Adam elma atıyor, elma. <laughs> Adam elma atıyor da kapının arkasına takılmış. Buraya açıyor mu? Açmıyor. Biz yukarı çıkalım.
<laughs> Gelmiyor.
Yukarı çıkalım hemen. Şuraya gidelim. Şuradan şöyle dolandık. Abi evde her yer birbirine benziyor. Bu ne? Bunu almıyor. Burada bir şey var mı? Burada hiçbir şey. Beni aynen kızım. Beni resmen horoza çevirdi <laughs> elini. Şşş. Böyle yapıyor bak.
Gidip geliyor.
<laughs> Böyle yapıyor. Titriyor titriyor. Uçan Sabri gibi. Şuradan gidelim. Bu anahtar neredeydi?
Bıçak.
Arkadaş bu kadar evin bu kadar. Eee, burasını açıyormuş.
Ay.
<laughs> Şimdi buraya. Gel bakalım şimdi, şimdi bunu buraya fırlat. Bak şimdi gene gelecek.
Ay.
Abi ben bunu kaldırıyorum, o indiriyor. Ne oluyor?
Ay.
Allah, bu kapıları nasıl açacağız şimdi ya? Dur bakayım. <laughs> Çıldır çekiyor Yusra. Yusra iptal oldu arkadaşlar. Benle devam edin. <laughs> Şimdi dur.
Gülmekten öldüm ben.
Şunu da şuraya kırdık abi. Ve buranın... Ana! Nereye gittik ya? Sarı anahtar lazım.
Sarı anacığım.
Sarı anahtar lazım. Başka ne lazım? Allah Allah. Ayda ooo! Abu! <laughs> İsra. <laughs> Çocuk nasıl bağırıyor öyle? <laughs> Çocuk iki büklüm kaldı. Abi bu ne? Şuradan bir şey alalım ya. Al şunu. Pil plağın üstünde dönüyoruz. Yusra krize gir. Kızım kendine gel. Kızım kendine gel kendine. Aç şunları şuraya. Aa, bir şey buldum. Beyaz anahtar. Abi iki tane bir şey buldum hem de bak. Biri bu. Bu ne? Mavi şuraya koyalım. Şunu bana ver bakayım canım. Şimdi gidiyoruz. Şuradan hemen inelim aşağı. Tamam, hop geri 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 geri. Beyaz kapı nerede? Geliyor mu? Gelme ya. Ha neredesin? Nerede nerede? Beyaz kapı nerede? Bir tane daha ne bulduk? Arabanın anahtarını bulduk. Arabanın anahtarı ne? Araba mı var burada ya? Arabanın anahtarını bana niye verdin ki sen? Arkadaşlar Hello Neighbor'ın gizemli orman evini oynadık. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.